Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızda Sliema'da bulunan Tigne Point Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Bugün sizlerle Pull&Bear mağazasını gezmek istiyorum. Aslında hazır alışveriş merkezine gelmişken birkaç mağazayı sizinle beraber gezmek istiyorum. Tigne Point Alışveriş Merkezi'nde Mango, Calvin Klein, Tommy, Lacoste birden fazla markanın bulunduğu mağazalar mevcut. Bugün sizinle elimden geldiğince mağazaların birkaçını gezmek istiyorum. Öncelikle videonun başında bahsetmiş olduğum gibi Pull&Bear mağazasına beraber bir göz atalım hemen. Mağazaya şu an ulaştık arkadaşlar. Beraber sizinle bir mağazadaki ürünlerin fiyatlarına göz atmak istiyorum. Hadi beraber bir içeriye gidip bakalım. Mağazaya girer girmez beni indirim reyonları karşıladı. Şurada mesela elbiselerin bulunduğu bir indirim reyonu var. Fiyatlar 10 Euro'dan başlıyormuş. Bir tane örnek verebilirim. Şuradan bir bakalım mesela bu elbisenin fiyatı ne kadar? Bu elbisenin fiyatı 30 Euro'dan 18 Euro'ya düşmüş. Şu an çok sıkıştığı için tam net gösteremiyorum ama şöyle gösterebilirim. Merak ettim şöyle bir elbisenin fiyatı ne kadara düşmüş. Hemen bir kontrol edelim. Fiyatı 36 Euro'dan 18 Euro'ya düşmüş. Aslında alınabilir. Şöyle düz siyah bir elbise dikkatimi çekti. Hemen fiyatına bakalım. Bunun da fiyatı 26 Euro'dan 18 Euro'ya geliyor. Şurada yine indirim reyonunda bulunan blazer ceket grubu var. Fiyatlarını merak ettim. Mesela şöyle bir ceketin fiyatı normalde 30 Euro'ymuş. Şu an 20 Euro'ya düşmüş. Şöyle bir blazer ceket daha var. Fiyatı 46 Euro'ymuş. Görünmüyor ama ben görüyorum. 23 Euro'ya düşmüş. Tercih edilebilir. Güzel düşmüş fiyatı. Benim en çok tercih ettiğim kıyafetlerden bir tanesi de etek. Malta'da çok böyle kara kış olmadığı için çok rahat kullanabiliyorum. Şu an indirim reyonunda birkaç tanesinin fiyatına bir bakmak istiyorum. Mesela şöyle bir eteğin fiyatı 20 Euro'dan 13 Euro'ya düşmüş. Zaten 9.90'dan başlıyor fiyatlar ortalama. Mesela şöyle tatlı bir etek var burada. Bunun fiyatı ne kadarmış? 18 Euro'dan 10 Euro'ya geliyor. Tercih edilebilir aslında. Çünkü yazın ve kışın Malta'da çok rahat kullanabilirsiniz. Çok soğuk olmuyor Malta kışın. Yani şu an Ocak ayındayız. Herhangi bir soğuk yok. Şöyle bir eteğin fiyatını bakalım.
Şöyle bir eteğin fiyatı da 16 Euro'dan 10 Euro'ya düşüyor. Burada çantaların bulunduğu bir reyon var. Bir fiyatlarını merak ediyorum. Daha önce hiç çanta fiyatlarını kontrol etmemiştim. Şöyle küçük bir çanta var mesela. Bunun fiyatına bir bakalım hemen. Ortalama şöyle koyayım. Fiyatı 13 Euro'ya geliyor arkadaşlar. Daha büyük ebatta olanlar var şu şekilde. Fiyatı 26 Euro. Şöyle sırt çantası var küçük minik. Ben çok tercih ediyorum, kullanıyorum. Çok rahat oluyor. Fiyatı 20 Euro'ya geliyor şu an. Genel olarak göz attığımda küçük çantalardan büyük çantalara fiyatlar ortalama 12 Euro'dan başlıyor. 25 Euro'ya kadar devam ediyor. Ebatlarına göre de fiyat değişikliği gösteriyor doğal olarak. Şurada günlük kullanabileceğim biraz kıyafetlere baktım. Mesela şöyle bir üstün fiyatına bakalım hemen. Fiyatı 16 Euro'ya geliyor. Şöyle şişme bir yelek gördüm. Hemen bakmak istiyorum fiyatına. Fiyatı şu an 30 Euro. Şurada montların bulunduğu bir reyon var. Fiyatlarını merak ettim. Şöyle bir montun fiyatı 46 Euro. Gayet güzel görünüyor. Şurada yine minik tüylü tüylü bir kaban buldum. Fiyatını merak ediyorum. Kabanın fiyatı şu an 40 Euro. Takı reyonundayım. Takı reyonunda birkaç ürünün fiyatına bakmak istiyorum. Şöyle küpe var mesela. Bu küpenin fiyatı 8 Euro'ya denk geliyor. Hemen şurada çoklu bir tane kolye var. Yine fiyatı 10 Euro'ya denk geliyor. Şurada yüzükler var. Eklem yüzükleri. Hemen şunun da bir fiyatını kontrol edelim. Aynı şekilde fiyatı 9 Euro'ya denk geliyor. Tokalar falan var. Bu şekilde set satılıyor. Fiyatları 10 Euro Pull&Bear'da. Biraz erkek reyonundaki ürünlere de göz atmak istiyorum. Yine indirim reyonu var. Şu şekilde kalın gömlek tarzı ürünler var. Fiyatlarına bir bakalım ne kadar indirime düşmüş. Mesela şöyle bir ürün 46 Euro'dan 30 Euro'ya düşmüş. Bayağı kalın, güzel kullanışlı bir ürün. Şurada kullanılabilecek günlük ürünler var. Fiyatlarına bakalım. Böyle bir ürünün fiyatı 26 Euro'dan 20 Euro'ya düşmüş. Aynı şekilde benzer bir ürün 36 Euro'dan 20 Euro'ya düşmüş.
Biraz da erkek reyonunda bulunan jeanlerin fiyatlarına bakmak istiyorum ben. Bakalım burada da kadın reyonundaki gibi mi fiyatlar? Şu ürünün fiyatı 30 euro mesela. Şu ürünün fiyatı 40 Euro'dan 20 Euro'ya düşüyor. Bazı ürünlerde indirim var, bazılarında yok. Ama tercih edilebilir fiyatta olan ürünler var. Erkek reyonunda da yelek gördüm şu an. Bu ürünün fiyatını merak ettim. Bir bakalım hemen. Şöyle bir yeleğin fiyatı arkadaşlar 30 euro. Şu şekilde görebilirsiniz. Kadın reyonunda bulunan birkaç ayakkabı modelinin fiyatlarına bakmak istiyorum. Şöyle bir spor ayakkabısı var mesela. Bunun fiyatı 26 euro arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Şu an bu mevsimde kullanabileceğiniz bir ürün göstermek istiyorum. Bunun Malta'da Pull&Bear mağazasındaki fiyatı 40 euro. Tercih edebilirsiniz. Çok tatlı, yumuşacık. Şöyle ortalama uzun çizmelerin fiyatlarına da bir bakalım beraber. Şurada gördüm bir iki model. Mesela böyle bir çizmenin fiyatı şu an 60 euro. Erkek reyonunda bulunan ayakkabı fiyatlarına da bir göz atmak istiyorum. Şöyle bir ürün buldum mesela. Fiyatı 36 Euro'dan 23 Euro'ya düşüyor. İndirimi var. Şöyle yine erkek reyonunda bulunan bir bot fiyatlarını kontrol etmek istiyorum. Şöyle bir botun fiyatı ortalama 46 Euro.
Arkadaşlar, bugün yine sizinle Sliema'da bulunan Tigne Point Alışveriş Merkezi'nde Pull&Bear mağazasını gezdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.